Dünya bildiniz neymiş? Buza yar olamazdı saçak. Çığdan gülüşleridir yüzümün. İhtimal ki kar altında üşüyen bir yaprak. Ölümü ne bildin ki hazin? Ölesi bir kurtuluş. Uyku mor ağızların suskun teni. Edası fedai uyanış. Kime kalmış bir günahı? Yansır dahi kum tanesi. Rastlantıya mı güvendiniz? Kedi dökerken sütü. Zaman bilinmeyen ülke. Düş, gerçeğin kırıldığı odak. Düşülmüş bir can derdine kime vereler solundan kitap. An sağılır ibriğim, dökül, dökül seslerin karanlığı. Saatler de mi ezgi sayarmış sessizliğini? Oysa akasya sağanaklı yetim çocuklar düşüyordu yokluğunu. Noktalayın isterseniz üzgülü bitişler. Gayrı kuşlar da gider seni beklediğim yere. Beraber sığınalım istersen düşümün gölgesine.